Pubbi, Pubbi geldi işte şimdi. Gülüyor, oynuyor neşeyle. Hazır mısın? Başlıyor çünkü eğlence zamanı. Hadi hadi Pubbi.
Naber? Pubbi, oyun mu oynuyorsun? Oo, bakın, Pubbi'nin odası ne kadar dağınık olmuş. Acaba bugün oyuncaklarını toplamayı öğrenecek mi? Hadi, şarkı eşliğinde birlikte öğrenelim. Ne dersin Pubbiciğim? Başlayalım mı?
O Pubbi neler olmuş? Oyuncaklar dağılmış. Kırmızı araba yerde, ayıcık gitmiş köşeye. Hadi şimdi başlıyoruz, birlikte düzen kuruyoruz. Toplamak hiç zor değil, eğlenceli hem de keyifli. Oyuncaklar yerde durmaz Pubbi. Her şeyin bir yeri var değil mi? Bir sağa, bir sola bak, her oyuncak yerini hak. Topladıkça içim rahatlıyor. Odan da tertemiz oluyor. Anne çok mutlu bakıyor. Sen de gururla gülümsüyorsun. Topla Pubbi, hopla Pubbi, kutular seni çok sevdi. 1, 2, 3 deyince hepsi sırayla yerinde. Topla Pubbi, sakla Pubbi, tertemiz olsun bu oda şimdi. Her gün böyle yaparsan evde hep eğlence var. Aferin Pubbi.
Harika bir gündü. Birlikte çok eğlendik. Yeni videoda yine burada ol. Hoşça kal. Pubbi.